Merhaba sevgili Başaklar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Umarım çok güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Ve bu videomuzda da yeni haftaya dair sizi nasıl enerjiler bekliyor, Ee, onun açılımını yapacağız. Ve açılımımıza geçelim. Yakın zamanda böyle aklınızda bulunan e, birkaç fikirle ilgili böyle ölçüp tartmışsınız ve hazırlıklar yapmışsınız. Hatta e, belki hepsi, belki biri konusunda hazırlıklarınızı tamamlamışsınız. Yani bir tercihte bulunmuşsunuz daha doğrusu. E, bu konuyla ilgili artık yola çıkabilirim diye düşündüğünüz bir konu, geliştirdiğiniz bir konu gündeme gelmiş, kendini göstermiş. Belki de e, hala daha belli hazırlıklar yapıyorsunuz. Bu son e, hazırlıklar, son dokunuşlar, son rötuşlar gibi e, bir hazırlık olabilir. Şu andaysa hayatınızda e, bazı şeyleri belli bir dengeye getirdiğiniz, belli bir e, yani birlikte yürütmeyi başardığınız bir süreçtesiniz bazı şeyleri. E, yani iki işi bir arada yürütmeyi başarmak gibi böyle uyumlu ilerletebiliyorsunuz hayatınızda bazı noktaları ve e, bunu hissettiğiniz ya da bununla ilgili bir şeylerin gündeme geldiği bir süreç içindesiniz şu anda. Bazılarınız için de aşıklar kartı bu kart. Yani e, gerçekten aşka dair bir işaret de olabilir. Aşık olacağınız, e, bir ilişki yaşayacağınız, kendinize e, uyduğunu düşündüğünüz bir kişiyle tanışma aşamasında olabilirsiniz ya da çevrenizdeki böyle birini fark edecek olabilirsiniz ya da e, böyle birinden bir teklif alacak olabilirsiniz. E, yani şu anın enerjisinde bu. Belki de aldınız, ne yapacağınızı düşünüyorsunuz şu an, o da olabilir. Ama bazılarınız için aşk, bazılarınız için hayatta bir şeyleri bir arada yürütmeye yönelik, e, dengeli götürmeye yönelik gelişmeler kendini gösteriyor şu anda. Peki haftanın e, enerjileri ne diyor? Bir de ona bakalım.
Hmm, evet. Şimdi haftanın enerjilerinde Kupa Kralı var. Kupa Kralı, eğer aşktan bahsediyorsak e, hayatınıza girecek kişiyi anlatıyor olabilir. Olgun yapıda, özellikle duygusal anlamda belli bir olgunluğa ulaşmış, sezgisel anlamda kendine güvenen, sezgilerinden emin, duygularından emin, ne hissettiğinden emin birinin olacağını söyleyebilirim. E, e tabii duygusal olgunluk dediğimizde de romantizmi bilir, hani nasıl davranacağını bilir, duygusal anlamda ihtiyaçlarınızın ne olduğunu anlayabilir. Ee, yani gerçekten o uyumu yakalayacağınız biri olabilir o anlamda. Sizinle empati kurmayı e, sağlayabilir. Kupa serisi dediğimizde de su elementi, su elementi e, Yengeç burcu, Akrep burcu ve Balık burcu. Bu burçlardan biri olabilir. Olgun figürde biri. İlla e, bedenen e, olgun, yaşlı anlamında değil, işte ruhen bir şeyleri olgunlaştırmış anlamında da bu olabilecektir. Ve diğer kartımız aslında başarı kartı. Yani bu başarı belki ilişki hayatınıza dair bir şeylerin başarısı. Belki de farklı bir konu. Yani bir, bu hafta içerisinde illa bir konu üzerinden bir şeyleri yaşamak durumunda değilsiniz. Ee, bu hafta bir başarı tadacaksınız ve bu başarı öyle bir başarı ki böyle kendinizle gurur duyacağınız bir başarı. Böyle başınız dik, evet bunu ben yaptım diyeceğiniz bir başarı. Dikkatleri çekeceğiniz, sizi yücelten bir başarı. Güzel, çok güzel bir enerji bu. Belki bu e, hazırlık yaptığınız konuyla ilgili. E, belki de dediğim gibi ilişkisel bazda bir şeyler. Peki e, bu enerjiler için yani Kupa Kralı ve e, Değnek altılısı için neler diyecek, ne yapmanızı önerecek kartlar, bir de ona bakalım. Ondan öncesinde bir de şöyle bir şey var. Kupa Kralı dedik, hayatınıza girecek kişi olabilir dedik. İlla öyle olmak zorunda değil. Kendinizde de bazı duygusal yönden e, gelişmeler yaşayacak olabilirsiniz. Bazı noktalarda kendinizi olgunlaştıracağınız bir hafta olacağını da söylüyor olabilir. İşte dediğim gibi sezgilerinize güvenmeyi öğreneceğiniz, duygularınızdan emin olmayı öğreneceğiniz bir hafta olabilir. Ee, belki de bu özelliklerde birinden destek görecek olabilirsiniz. Bir yol gösterici anlamında da olabilir size. Çünkü çıkmak istediğiniz bir yol var, hazırlık yaptığınız. Ee, önünüzde başarılar var ve e, belki de bu noktada sizi destekleyen biri olacak. Yol gösterici biri olacak. Hiçbir şey olmasa yanınızda olduğunu belki de bilip rahatlayacağınız biri. Belki yeni biri, belki hayatınızda var olan ama kendini yeni hissettiren biri.
Şimdi bu enerjilere karşı neler yapılabilir dediğimde e, diyor ki kartlar, yola çık. Artık bir şeylerle e, bir şeylere arkanı dönmenin e, ve yeni bir ufka e, yönelmenin vakti. Şimdi daha öncesindeki çabaların olabilir, yaşadıkların olabilir, tecrübelerin olabilir. Her neyse belki de zorlayıcıydı, belki de e, sarsıcıydı, yorucuydu ama artık onları geride bırakmayı öğren ve önüne bakarak yola çık. Burada dalgalı sulardan sakin sulara geçiş var. Evet, biraz hüzün de var burada. Bir e, geride bırakma olayı var çünkü. Bir şeyleri geride bırakmanız gerekebilir ama sen yola çık. Bu başarıyı istiyorsan yola çık. Bir şeylerin olgunlaşmasını istiyorsan yola çık. Önüne bakmayı öğren. Bir şeyleri arkada bırakmayı öğren. Ki burada ne dedik? Fikirlerinizi hazırlıyorsunuz yola çıkmak için. E diyor ki artık yola çık. Çok fazla yola çık dedim. Ee, artık yeni ve sakin denizlere açılmanın vakti geldi. Belki de aynı şeylerin içerisinde sürekli boğuşuyorsunuz. Belki belli bir düzen içindesiniz ama o düzen sizi yoruyor. Bazen yani illa düzensizlikler yormak zorunda değil. Bir şeyleri hayatınızda değiştirmeniz gerekiyor. Yeni bir başlangıç. Ve bir yandan da destekleyici bir enerjiniz var. Dedim ya, e, belki de işte bu destek kupa kralı. Belki de bu başarınızın getireceği destekler, yeni imkanlar da olacak olabilir. Elinize geçen güçler de olacak olabilir. Burada maddi anlamda bir e, imkan, bereket enerjisi var. Burada aileden destek görme teması da vardır. Maddi manevi ama daha çok maddi konularda baskın olduğu için tılsım serisi. İşte aileden destek görmek, e, yeni bir işe atılmak, yeni bir işe girmek, iş değiştirmek, yatırımdan güzel sonuçlar almak. Yani bu tarz e, iş ortaklığı, yeni bir işe girişmek dedim, iş ortaklığıyla birlikte olabilir. Belki de ortağınız kupa kralı olacak olabilir. E, bu tarz durumlar var. Bir de bereket dediğimizde illa pa- maddi, parasal olmak zorunda değil. Belki e, kendiniz için bir çocuk sahibi olma isteğiniz varsa bir bebek haberi alacak olabilirsiniz. Ya da çevrenizden bir bebek haberi de gelecek olabilir. Onu da belirtebilirim.
Yani aslında bu hafta başarı için desteklendiğiniz, maddi manevi desteklendiğiniz bir süreçtesiniz. Her ne kadar desteklenseniz de tabii ki zorlu durumlar olacaktır. Ama artık bir şeyleri başlatmanın, bir şeylere arkanızı dönüp yeni şeylere kucak açmanın e, vakti geldi. Biraz da şey gibi böyle insanın e, bulunduğu ortam ne kadar kaos ortamı da olsa alıştığı ortam olduğu için vazgeçemeyebiliyor. Belki de hayat size çok daha iyi, daha sakin, daha rahat, daha huzurlu bir ortam, bir imkan sağlayacak ama siz alıştığınız yerden kopmak, alıştığınız düzeni değiştirmek istemediğiniz için belki de arada kaldığınız bir şeylerle bocalayacak olabilirsiniz. Ama burada dedim ya, dalgalı sulardan sakin sulara geçiş var. Fırsat verin kendinize. Hazırlıklarınıza, fikirlerinize e, fırsat verin çünkü haftanın enerjileri çok güzel. Peki en genelde bu hafta size ne diyor? Araba kartı. Araba kartı der ki evet, zafer orada seni bekliyor. Ama o zaferin gerçekleşmesi için senin harekete geçmen gerekiyor. Yani bu hafta e, evren size diyor ki artık harekete geç. Peki melek kartlarımız ne diyecek? Nasıl tavsiye verecek? Bir de ona bakalım. Evet. İlk kartımız yaratıcı proje. İkinci kartımız kılık değiştirmiş iyilik. Ruhun kendini yaratıcı yollardan ifade etmenin özlemini çekiyor. Seni yaşamını sanat ve yaratıcılıkla doldurmaya yönlendiriyoruz. Yaratıcı ifade coşku ve canlılık hissetmeni sağlar ve yaşamına duyduğun tutkuyu yeniden alevlendirir. Peki yaratıcı proje dediğimizde şu kart aklıma direkt zaten burada e, tekrar geliyor. Elinizde fikirler var, fikirlerle ilgili hazırlıklar var. O gerçekleştirmek istediğiniz, ortaya dökmek istediğiniz fikirler var. Ve bu fikirlerde de yaratıcılığınızı demek ki ortaya koyuyorsunuz. Zaten kupa kralı dedik. Yani e, duygular, sezgiler var. E, duygusal e, yönleri aslında insanın yaratıcılığını da tetikliyor bir yandan. O yüzden yani bir Başak Burcu olarak daha mantıkçı, akılcı e, biri olabilirsiniz. Ama bu hafta daha duygusal olarak bir şeylerin hayatınızda değişeceği, e, hayatınızı etki edeceği, e, yaptığınız işlere duygularınızı e, katacağınız, duygu katacağınız daha doğrusu e, bir hafta olacağını söyleyebilirim. Ve diğer kartımız kılık değiştirmiş iyilik. Sorun gibi görünen şey gerçekte cevaplanan doğanın parçasıdır. Her şey çözüme kavuşurken mevcut durumunun gerisindeki nedenleri anlayacaksın. Cennetin korumasına ve sonsuz bilgelikle doğanı en iyi şekilde cevaplayacağına güven. Evet, e, belki bu süreçte anlayamadığınız, sizi rahatsız eden, aslında istediğiniz gibi olmayan bir şeylerle karşılaşacak olabilirsiniz. Ki burada işte bir şeyler arkasını dönüp artık veda edip gitmek gibi bir tema da varken, ama diyor ki illa olmak zorunda da değil ama size kötü görünen bir şey. Diyor ki senin için e, o görünen şey belki istediğin şekilde ilerlememiş olabilir ama istediğin şeye varman için o olması gereken, senin iyiliğine olması gereken şey o diyor. Yani başına gelen her şeyde e, kötü hissettin, kötüye bir gidiş oldu, negatif bir ilerleyiş oldu diye kötü olduğunu yorumlama. E, bu kılık değiştirmiş bir e, iyilik olacak senin için diyor. Son olarak yıldız tohumu kartımız ne diyecek? Bir de ona bakalım. Bekleyin. Çok ilginç. Burada harekete geç, aslında harekete geçmekle ilgili enerjiler kendini gösterirken burada da bekleyin diyor. Henüz zamanı değil, süreç devam ediyor. Ha, şu şekilde. Şimdi e, sizin çabalarınız var, bir başlangıç enerjisi var. İşte bir şeyleri uğraşacaksınız ama diyor ki sonuçları çabuk almayı bekleme. E, sonuçların ya da beklediğin şekilde ilerleyerek gelmesini bekleme. Çünkü burada ne dedik? Kılık değiştirmiş iyilik. Yani beklediğiniz gibi ilerlemeyebilir. Size kötü görünen bir şey başınıza gelip iyiliğinize aslında hizmet edebilir. Burada da diyor ki bekleyin. İstediğin şeyleri almanın zamanı henüz değil belki de. Önce bir yola çıkman lazım. Sen süreci zaten bu fikirle e, başlatmışsın. Ama e, sonuç için daha süreç devam ediyor. Yani kartlara göre baktığımda buradaki bekleyin sonuca yönelik. Çünkü e, tarottaki asıl baktığımız kartlar harekete geç derken size e, burada tavsiye niteliğinde baktığım kartlarda bekleyin diyor.
Yani biraz daha böyle sabırsız, aceleci olmayın anlamında biraz da. Zaten burada ne yapılmalıdaki aslında bereket, bolluk enerjisi var ama bir yandan toprak kartı olduğu için de şunu söyler: bazı şeylerin e, bir tık daha yavaş gerçekleşeceğini. Yani bir yandan e, istediğiniz sonuca varmanın biraz daha zaman alacağını da size bildiriyor. Ama bu kart ne dedi? Evet, zafer oldu da seni bekliyor. Ama harekete geçtiğin takdirde. Evet sevgili Başaklar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, yeni videoları kaçırmamak için de bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni haftada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.